Değerli arkadaşlar, bugün Hollandaca'da öznelerden sonra öznelere ek olarak öznelerin ait olduğu şeyleri belirtmemizde ya da onlara vermek istediğimiz şeyi konuşmak istediğimizde bunu Hollandaca nasıl söyleriz? Türkçe haliyle ismin e ve i hali, iyelik hallerini nasıl çekimleriz, nasıl gösteririz? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Buyurun başlayalım. İsmin e ve i hali. Mij, me, U, jou, je, Hem, haar, ons, jullie, hen. Hollandaca'da şahıs adlarının nesne durumları mij, me, bana, u, size, jou, je, sana, hem, ona erkekler için, haar, ona, ons, bize, jullie, sizlere, hen, onlara ismin e veya i durumu olarak karşımıza çıkmaktadır. Hollandaca'da şahıs adlarının nesne durumları değişmediği halde eyleme bağlı olarak Türkçe'de ismin e veya i durumlarını karşılamaktadır. Birine bir şey vermek istediğimizde biri ismin e durumunu olarak birine olmaktadır. Birini bir yere götürmek tümcesinde ise biri ismin i halini alarak birini olmaktadır. Şöyle örneklere baktığımızda daha açık ve net olacaktır. Arkadaşlar, hij helpt mij ya da hij helpt me. Bana, me yardım eder. Hij helpt u, u size, size yardım ediyor. Hij helpt jou, je, sana yardım eder. Hij helpt hem, o arkadaşı Ali'ye, ona yardım eder. Hij helpt haar, o arkadaşı Ayşe'ye yardım eder. Ona yardım ediyor. Hij helpt ons, o bize yardım ediyor. Bize, ons. Hij helpt jullie, o sizlere yardım ediyor. Sizlere. Jullie. Hij helpt hen, o onlara yardım ediyor. Hen, onlara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlelerimiz bu şekilde. Şimdi Kunnen jullie ons naar huis brengen dediğimizde bizi eve bırakabilir misiniz? Bir de kan ik u iets vragen? Bakın arkadaşlar, kan ik'in yapılabilme eyleminin kan hali, kunnen'in kan halidir. Ik ben demek. U burada size. Kan ik u size ya bir şey sorabilir miyim? Iets vragen. Kan ik u iets vragen? Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümle içerisinde kullanıla kullanıla siz de pratik yapa yapa çok rahat bir şekilde ezberlemiş olacaksınız. Beni izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Tot volgende video. Tot ziens.